Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, kıymet cemaat, El Edebü'l Müfred'den devam ediyoruz inşallah. Bugünkü birinci konumuz Babu men semi'a bi fahişetin fe afşaha. Evet, yine böyle kerih, kötü, hoş olmayan bir şey duyup da bunu ifşa eden. Hani Türkçemizde de güzel bir laf var, şuyu vukuundan beter diye. Bazı şeylerin vaki olması bir fecaat, yani gerçekleşmesi bir fecaat ama onun yayılması daha büyük bir fecaat. Çünkü mekruhat ya da kerih şeyler yayıla yayıla toplumda kanıksanır hale gelirler. Bugün en fazla yaşadığımız şeylerden bir tanesi bu. Yani bundan 20 sene öncesine kadar görmemizin asla mümkün olmadığı birçok şeyi görüyoruz, yayıyoruz. Bazen tepki göstermek için yayıyoruz. Bunu da düşünmek lazım. Aslında dolaylı olarak hizmet ediliyor mu, edilmiyor mu? Bunları biraz düşünmek lazım. Yani tepki göstereceğiz diyoruz ama yayılmasına katkı sağlamış oluyoruz bir şekilde. Buna da dikkat etmek lazım. İşte bu tarz şeyleri ifşa etme, yaymayla, görünür kılmayla alakalı bugünkü ilk konumuz. Birinci hadis-i şerifimizde an Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anhu kal: El kailul fahişete vellezî yuşi'u biha fil ismi sevâun. Kötü bir söz, fuhşiyattan bir söz söyleyenle bunu etrafa yayan kişi günahta ortaktırlar. Yani aynı şey aslında. Yani günah olarak aynı seviye. Birisi onu ortaya koyuyor ama diğeri de onun yaygınlaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla ikisi bu günahta ortaktırlar buyuruyor hadis-i şerifte. İkinci hadis-i şerifimiz an Şubeyl ibn Avfin kal kâne yukalu men semi'a bi fahişetin fe efşâha fehuve fîhâ kellezî ebdâhâ. Evet, böyle bir söz vardır deniyor. Yani böyle söylenirmiş. Kim böyle kötü bir şey duyar, efendim edepsiz bir şey duyar, feefşâhâ onu yayarsa, o sanki o edepsiz kötü şeyi kendisi gerçekleştirmiş gibi olur. Yani o ortaya koymuş gibi olur. Halbuki o yapmamıştı ama ne yaptı? Mesela birisi ortaya koyduysa, onu gerçekleştirdiyse diğeri de onun yayılmasına katkı sağladı. Dolayısıyla sanki o yapmış gibidir buyruluyor. Böyle söylenirmiş.
Bir sonraki konumuza geliyoruz. Babul Ayyab. Sıkça ayıplayan, yani herkesin kusurunu gören, herkesin ayıbından bahseden, insanların ayıbını araştıran. Bununla ilgili olarak birinci hadis-i şerifimiz İbn Abbas radıyallahu anh kendi sözü. Şöyle buyuruyor Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh. İzâ eradte en tezkure uyûbe sâhibike fezkur uyûbe nefsike. Arkadaşının ayıbını hatırlamak istediğinde veya arkadaşının ayıbını görmek istediğinde kendi nefsinin ayıbını hatırla. Genelde öyle söylenir. İnsanlar başkalarına ait bir kıymığı bile çok rahat görürler. Yani problem, sorun veya ayıp anlamında. Ama kendilerinde kocaman bir ağaç kütüğü vardır ayıp olarak yani. Onu kimse görmek istemez. Dolayısıyla evet, insanoğlu hep başkalarının ayıbını ve kusurunu bulmaya ve onu tenkit etmeye, onu taan etmeye meyyaldir. Hepimizde böyle bir meyil vardır ama çok böyle net bir kural, bir kaide bize öğretiliyor. Deniyor ki evet böyle bir meyil olabilir ama başkasının ayıbını gördüğün veya görmek istediğin an kendi ayıbına bak, zaten diğerinin peşinde koşmayı bırakırsın. İnsanların bu kurala uysa mesela inanın toplumsal sorunlarımızın, yani sadece kişisel değil yani toplumumuzdaki sorunların büyük bir çoğunluğu sadece bu kurala riayet ederek çözülebilir kanaatindeyim. Yani hepimiz birbirimize karşı bu kuralı işlettiğimizde ve dolayısıyla da herkes kendi ayıbıyla iştigal ettiğinde, kendi ayıbıyla uğraştığında aslında başka hiç kimseyle uğraşacak vakti kalmayacak. Böylece toplumsal birçok problemimizi de aslında çözmüş oluruz. Yine İbn Abbas radıyallahu anh bir ayet-i kerimeyi açıklarken, ayet-i kerime de Hucurat suresi وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ. Hucurat suresinde <clears throat> 11. ayet-i kerimede Mevla Celle Celaluhu birbirinizi aşağılamayın buyuruyor. Yani birbirinizden kasıt Müslüman bir toplulukta bir Müslüman başka bir Müslümanı, bir kimse başka bir kimseyi aşağılamasın. İfade la telmizu olarak geçiyor. İşte İbn Abbas radıyallahu anh bu kelimeyi tefsir ederken, yani telmizu ne demek? Bu kelimeyi açıklarken, tefsir ederken diyor ki la tad'anu ba'dukum ala ba'dın. Yani birbirinizi ayıplamayın, birbirinizin kusurlarını birbirinizin yüzüne söylemeyin anlamında. Hucurat suresini bu şekilde açıklıyor. Dolayısıyla da yine konumuzla ilgili bir ayet olmuş oluyor. Yani ayet bu anlamda olmuş oluyor. Birbirinizi taan etmeyin, birbirinizi ayıplamayın anlamında. Bu da gerçekten önemli bir İslami düstur. Buna da dikkat etmek lazım.
Şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Babu ma ca'e fit temaduhi. Çokça methetme, aşırı bir şekilde övme. Yani insanlar diyelim ki çok sevdikleri insanları bazen aşırı bir şekilde övebilirler. Çok yüceltebilirler. Ama bunun bazı sakıncaları var. Yani hem yapan için hem övülen için. Yani hem öven için hem de övülen için. Yani hep söylediğimiz bir şey, İslam daima itidali, orta yollu olmayı, ifrat ve tefritten uzak durmayı bize emrediyor. Burada da öyle. Yani bir kimseyi aşırı övmek, onu gereğinden fazla taltif etmek yine aslında ifrata kaçılmış oluyor. Hiç teşekkür etmeyip, yani hiç adama hiçbir şey, güzel bir şey söylemiyorsun, hiç teşekkür etmiyorsun. O da tefrit oluyor. Ortasını tutturmak lazım. <clears throat> Aktarıldığına göre bir kimse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında, yani sahabeden birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında başka bir adamı övüyor. Yani birisi hakkında çok böyle övücü sözler söylüyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle tepki gösteriyorlar. Veyhak kata'te unuka sahibik. Veyhak yani böyle direkt Türkçe'ye çeviririm bilmiyorum da böyle çok böyle hani önemli böyle ciddi bir şeyde verilen bir tepkidir yani Arapçada. Yani işte yazıklar olsun falan gibi çeviriyoruz ama birebir tutmayabilir. Yani çünkü büyük bir tepki var burada. Yani yapılan şeye karşı bir tepki ifadesi bu. Veyhak. Yani olur mu böyle şey? Böyle şey yani olamaz. Kata'te unuke sahibike. Arkadaşının boynunu kestin. Arkadaşının boynunu vurdun. Yani bu övmen sebebiyle, arkadaşını bu şekilde övmen sebebiyle onun boynunu vurdun. Yani ona çok büyük bir kötülük yaptın. Yekuluhu miraran ve bunu birkaç kere tekrarladı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu ifadeyi birkaç kere daha böyle ne yaptın? Arkadaşının boynunu vurdun. Çok ona efendim bu tekrar etti. Sonra şöyle buyurdu. İn kâne ahadukum madihan la mahalete. Eğer biriniz, sizden biriniz illa birini övecekse, yani gerekliyse bir övgü yapılması veya yapılacaksa şöyle yapılsın anlamında. İlla övecekse fel yekul, şöyle söylesin. Ahsibu keza ve keza. Yani böyle güzel bir adam olduğunu zannediyorum, düşünüyorum. Şöyle iyi bir adam olduğunu zannediyorum, düşünüyorum. Kat'i bir şekilde değil yani. Yani kat'i ifadelerle bu adam var ya bu adam şöyle adamdır, böyle cennetliktir, şöyle mübarektir, şu kadar iyidir, şu kadar öyle değil.
Zannediyorum. Yani benim gördüğüm kadarıyla iyi bir adam, hoş bir adam. Benim gördüğüm kadarıyla güzel bir adam. Bu şekilde. İn kâne yura ennehu kezâlike ve burada da hani öyle gerçekten öyle görüyorsa yani. Hani bakıyor ki hakikaten adam güzel bir adam yani öyle görüyor, öyle buluyor. Tamam ama böyle gene de zannediyorum falan şeklinde söylesin. Öyle yaparsa ne olur? Ve hasibuhu Allah subhanahu ve teala. Yani o zaman kefili Allah olur. Çünkü kat'i konuşmadı. Yani bana göründüğü kadarıyla ben adamın güzelliklerini gördüm, hoşluklarını gördüm, bir zararını görmedim. O zaman ben bu adamın güzel bir adam olduğunu düşünüyorum, zannediyorum. Öyle çıkarsa tutturduk demektir. Çıkmazsa da görünene göre söyledik ve kat'i bir şey de konuşmadık. Hani şey bıraktık yani böyle. Zannediyorum, öyle düşünüyorum diye. Dolayısıyla da kefili Allah oluyor. Yani bir sıkıntı olmuyor bu durumda. وَلَا يُزَكِّي عَلَى اللّٰهِ أَحَدًا. Ve hiçbiriniz Allah-u Teala'ya karşı birini tezkiye etmesin. Hani her şeyin en ince ayrıntısına kadar Allah Teala biliyor ya. Şimdi sen böyle kat'i konuştuğun zaman sanki her şeyi bilen Allah Teala'ya karşı, ki o senin övdüğün adamı da senden çok daha iyi biliyor. Allah Teala'ya karşı sanki o adamı tezkiye ediyorsun. Bu adam çok iyi adam, şöyle adam. Allah'ın her şeyini biliyor zaten yani. Yani o kadar kat'i konuşmana gerek yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurdular. İkinci hadis-i şerif an Ebi Musa el-Eş'ari kâle semi'an Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem raculen yusni ala raculin ve yutrihi. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adamın başka bir adamı övdüğünü duydu. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ehlektum. Onu helak ettim buyurdu. Ya da rivayette hani şöyle bir rivayette var. Kata'tum zahrar racul. Adamın sırtını doğradın yani. Sırtını büktün veya öyle diyelim. Adamın belini büktün. Öyle daha iyi anlaşılır. Yani yine çok büyük bir kötülük yaptın adama karşı. Üçüncü hadis-i şerifimiz konuyla ilgili <clears throat> Allah alem tabiinden birisi anlatıyor. Diyor ki kunna culusen inne Umar radıyallahu anh fe esna raculun ala raculin fi vecihihi fekal akartar racula akarakallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanında birisi yine bir başkasını övüyor yüzüne karşı. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh sen bu adamı boğazladın. Yani onu öldürdün, onu katlettin. Allah da yani seni katletsin anlamı vermeyelim gene buraya da. Yani Allah da sana bunun karşılığını versin gibi yani. Niye böyle yaptın anlamında böyle bir ifadede bulunuyor. Yani demek ki konu ciddi yani. Hani Hani böyle ne bileyim olsa da olur olmasa da olur cinsinden bir şey değil. Gerçekten ciddi anlamda riayet edilmesi gereken bir husus. Çünkü Peygamber Efendimizin de aleyhissalatü vesselam ashabının da verdiği tepkiler öyle geçiştirilecek tepkiler değil. Bayağı böyle bir işi ciddiye alıp ciddi anlamda tepki veriyorlar. Böyle olmaması noktasında. Yine Hazreti Ömer'den aktarılıyor. Buyurmuş ki Hazreti Ömer, el medhu zebhun. Övmek kişiyi boğazlamaktır. Yani onu öldürmektir. Öldürüp bir kenara atmaktır. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekiyor. Peki bu kadar net bir tavır, bu kadar net bir böyle tepkiler falan var. Ama bakarsak hadis kaynaklarına, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı sahabileri yüzüne karşı veya onların olduğu toplulukta, mecliste övdükleri ne dair rivayetler var elimizde. Peki burada bir çelişki, tenakuz yok mu? İşte sanki İmam Buhari Hazretleri buna cevap verecek şekilde bir sonraki başlığı düzenlemiş. Diyor ki, Babu men esna ala sahibihi in kâne aminen bihi. Eğer karşı taraf, yani övülen kimse övgüyü aldığında diyelim ki bununla böyle bozulmayacağı, öyle söyleyelim yani, bozulmayacağına eminsek karşı tarafın öyle bir güçlü karaktere sahip birisi ise onu övmenin caiz oluşu. Yalnız buradan hemen şey yapmamak lazım yani. Hemen böyle işte hani tamam bir önceki bab düştü yani. Hani biz zaten bütün bizim övdüklerimiz zaten müthiş adamlardır. Övsek de nefisleri kabarmaz falan. Böyle düşünmemek lazım. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne karşı övdüğü sahabeleri isimlerini saydığımızda yani gerçekten çok yani büyük karakterler olduklarını göreceğiz. Öyle olunca o adamı demek ki yüzüne karşı övmekte bir beis olmuyor yani. Hani biz buradan hepimiz birbirimize karşı aynı şeyi yapmayalım yani. Biz bir önceki bapta kalalım. Burada istisnalar var yani, öyle söyleyeyim. Ebu Hureyre radıyallahu anh aktarıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün şöyle sıralamaya başladı. Ebu Bekir ne güzel adamdır radıyallahu anh. Ömer ne güzel adamdır radıyallahu anh. Ebu Ubeyde bin Cerrah ne güzel adamdır radıyallahu anh. Üseyd ibn Hudayr ne güzel adamdır radıyallahu anh. Sabit İbni Kays İbni Şemmaz ne güzel adamdır radıyallahu anh. Muaz İbni Amr İbni Cemuh ne güzel adamdır radıyallahu anh. Muaz İbni Cebel ne güzel adamdır radıyallahu anh buyurdu. Bu isimler belki o meclisteydiler. Bunların yüzüne karşı buyurdu. Ama o methe sahip olan mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh Hatta buradaki ne ki? Yani Hazreti Ömer'i, Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer hakkında daha ne medihleri var? İşte güneş ondan daha hayırlı bir insan üzerine doğmamıştır. Yani bundan daha büyük bir medih olabilir mi? Güneş Ömer'den daha hayırlı bir insan üzerine doğmamıştır. Bu medihleri de almış birisi ama münafıkların listesinde adım var mı diye koşturuyordu yani peşinden. Demek ki bu adam, <laughs> böyle birisini övmekte sıkıntı olmuyor. Böyle birisi ise tamam, eyvallah. Övmekte sıkıntı yok. Ama genel kaide ve prensibimiz dediğimiz gibi sevdiğimiz arkadaşımızı böyle yüzüne karşı özellikle fazlasıyla övmek ona büyük bir zarar vermektir deyip böylece konuyu da bitirmiş olalım. Cuma mübarek olsun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.